Bizim için en yıldız olay Lina ders başına oturmuyordu. Uzman Akademi'ye geldiğimizden beri Lina saatlerce ders çalışıyor ve hiç sıkılmadan okumasında heceleme ve duraksayarak okuma vardı, okuyordu. Ama şu an Lina çok akıcı bir şekilde ilerledi. Okumasında çok fazla artış oldu ve Lina'nın kendine özgüveni geldi.
Lina ile derslerimize başladığımızda Lina'nın ekleme çıkartma problemleri vardı. Kelimelerin sonundaki heceleri mutlaka atıyordu ya da ekliyordu. Biz bu hece problemlerimizi sistemimizde olan birleşen hece etkinliğimizle bitirdik. İkili heceleri birleştiriyoruz, üçlü heceleri birleştiriyoruz, dörtlü heceleri birleştirirken Lina'nın da okumasını kuvvetlendirdik. Kelimeleri daha hızlı ve daha net bir şekilde görmesini sağladık. Bu şekilde de bu etkinliklerimizi yaparak da Lina'nın hem okuma hızını arttırdık, aynı zamanda kelime bilgisini arttırmış olduk.
Buraya gelmeden önce bir sayfa kitap okuyordum. Şimdi 16 sayfa okuyabiliyorum. Uzman Akademi'yi çok seviyorum. Bütün arkadaşlarımı tavsiye ediyorum.
Biz Uzman Akademi'den çok memnun kaldık. Şiddetle herkese tavsiye ediyorum.